Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesinin kaç çeşidi var? Üç çeşidi var. Öyle değil mi? Sünnet seniye üç çeşittir yani. Bir, mübarek ağzından çıkan sözler. Bunlar sünnet seniyedir, hadis-i şeriftir. İki, yanında bir iş yapıldığı zaman itiraz etmediği şeyler de sünnettir. Üç, kendi haliyle yaşadığı şeylerdir. Başka var mı? Üç şey. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herhalde hayatta bir şey giydi değil mi? He? Yaşarken bir şey giydi herhalde değil mi? O giydiği şey ne oluyor?
Sünnet.
Sünnet oluyor. Adet mi oluyor, sünnet mi oluyor?
Sünnet.
Yani bir şey giydi herhalde, öyle değil mi? Biz bu yeni çıktığımız her zaman söylüyorum. Allah selamet versin, bizim Cemalettin Hoca, Vaiz Cemalettin Hoca bana haber gönderdi. Dedi, o zaman da dedi, yani müşrikler de sarık sarıyordu dedi. Siz dedi sarığı öyle öne çıkarttınız dedi, fitne çıkarıyorsunuz. Ben de kendisine cevap gönderdim. O çok sevdiğimiz bir adam, her gün dükkana gelir otururuz, muhabbet ederiz. Dedim vallahi bizde peygamberin yaptığı sünnetlerin kitabı var. Ebu Cehil'in yaptığı kitabın sünneti yok. O da sende var herhalde. Bir zahmet onu gönder de hele Ebu Cehil neler yapıyormuş öğrenelim dedim. <laughs> Allah selamet versin, bir daha sesini çıkarmadı. Bir de o şey yaptı. Hutbe meselesinde 1927'ye kadar hutbeler tamamen Arapçadır Osmanlı Devleti'nde. Yani Osmanlı'nın bütün topraklarında hutbeler Arapça okunmuş. Başka lisan karıştırılmamıştır. O hutbe meselesini yazdığımız zaman da ona itiraz etti. Kürsüden söylemiş. Ben demiş, 27'den sonra da önce de Osmanlı zamanında hutbelerin başka lisanla söylendiğini ispat edeceğim ona.
Ben de haber gönderdim kendisine. Dedim söz veriyorum. Müslüman sözü. Eğer bunu bana ispat edersen Cuma günü Yeni İzzet Paşa Camisi'nin önüne geleceğim. Bir sandalyenin üstüne çıkacağım. Diyeceğim ki ey cemaat, benim hakkım, kusurumu affedin. Ben büyük bir hata yaptım, büyük bir yanlış yaptım. Böyle böyle söyledim. Allah razı olsun Cemalettin Hoca beni ayıktırdı. Eğer dedim ispat edemezsen sen kürsüden söyleyebilecek misin? 27'den evvel Osmanlı'da hiçbir zaman Arapçanın dışında lisan kullanılmamış. Tabii o şimdi şeye gitmiş. Kütüphaneye. Kütüphanede hutbelerin şeylerine bakmış. Bu börekçi çıktığı zaman 32 tane mi 45 tane hutbe numunesi yapmış. Tabii o zaman harf inkılabı olmadığı için Kur'an hatıyla yazılmış. Yani Türkçe hutbeler Kur'an hatıyla yazılmış. O zannetmiş ki bu Osmanlı zamanındaki kitaplardır. Ondan sonra <laughs> Allah selamet versin. Ondan sonra bakmış ki o tarih 27'den sonra.
Efendim, dün evde bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünneti mi, adeti mi meselesi mütalaa ederken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin her halin vahiy olduğu geçenki sohbetimizde geçti. Vahiy ise bu direkt itiraz Allah Cenab-ı Hakk'a gitmiyor mu efendim?
Hocalık başka bir şeydir. Allah kimseyi hoca etmesin diyeceğim ama <laughs> hocalık bambaşka bir şeydir. Şimdi sen öyle dersen senden ne din bırakırlar ne iman. En iyisi sesini çıkarma. Neye gerek, ne derlerse desinler. <laughs> Bir şeyi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapmışsa o sünnettir. Adet olmaz o. O adet olmaz. Kıymeti büyüktür. Onu hafife almak insanı dinden çıkarır. Yapmamak günah değildir. Sorulmaz da. Sen niye yapmadın denmez. Sevabını almamış. Tamam. Ama hafife alırsa, onunla alay ederse en haşa hadisin küçüğü yoktur. En küçük zannettiği şey insanı küfre götürür. Hafife alırsa. Hocalar hemen çaresini bulurlar. Onun için sesini çıkarma. Neyin gerek? Allah hayırlısıyla ıslah etsin de öyle bırak.